Oha, Samet iki yüz Roblox'a nasıl girdin?
Abi ben girerim bak, bu videoyu sonuna kadar izlersen sana da öğreteceğim, merak etme. Çok gizli taktiklerim var ve gerçekten Roblox'u açtım bir şekilde. Abi ben de sizin gibi normal bir şekilde Roblox'a giremiyordum arkadaşlar. Fakat ta ki bu sabaha kadar arkadaşlar, bakın şu an Roblox'ta dolaşabiliyorum. Ve bakın tüm oyunları da görebiliyorum yani. Bakın burada giremediğim oyun olmaz büyük ihtimalle. Hepinizin yorumlarda merak ettiği bir oyun var. Brookhaven'ı çok soruyorsunuz bana. Bakın Brookhaven'ı şu an yedi yüz altmış altı bin kişi oynuyor abi. Ve bakın şimdi ben de arkadaşlar giriyorum Brookhaven'a. Bu arada V P N falan kullanıyorsun diyecekler olacak. Bakın arkadaşlar V P N kapalı. Burada şu anda korunma aktif değil. Ve ben hiçbirinize V P N önermiyorum. Kesinlikle V P N kullanmayın. Çünkü V P N'ler bilgisayarına zarar veriyor. Evet abi şu an Brookhaven'a girdim görmüş olduğunuz gibi. Nedense bu sabah ben de Roblox açıldı abi. Siz de bir kontrol edin bakın, şu an kendinize kontrol edin bakın, belki sizde bile açıktır. Ve sadece bende değil, bakın mesela Eromni de Roblox'a girebiliyormuş. İzleyelim abi.
Roblox bende kapanmadı. Niye öyle oldu? Bak şimdi burada bir tane V P N var, bak kapalı. Ama ben
Bak onun da V P N'i kapalı ama bakın şu an Roblox'u giriyor.
bas.
Bir dakika bir dakika dur dur dur, bak Eromni'nin Roblox ismini öğrendim. Şuna bakın, Eromni'nin karakteri Baker Air'miş abi. Eromni'yi arkadaş kişiye atıyorum. Berk'cim bu videoyu izliyorsan kabul et bak. Arkadaş kişiğini attım. Peki abi şu an bende Roblox açıksa ne yapmamız lazım? Belki beni yeni tanıyanlar vardır. Şu an benim peşimde arkadaşlar Roblox'ta Gues altı yüz altmış altı ile birlikte işbirliği yapan Baker var. Bakın zaten kanalımda bir sürü bunların videoları var. İzleyebilirsiniz abi. Ve bakın Hacker'da Leo iki Era'ydı. Kendisi Hollandalı, bak zaten şurada Hollandalı şapkası var. Ve bir dakika açıklama kısmında bakın What happened Türk yazmış. Bu ne demek lan? Ne oldu Türkler yazıyor. Şu an bizde adam daha geçiyor abi. Ya zamanda bana arkadaşlar salak dediniz. Dediniz ki bir tane Roblox hacker'ına mı inanıyorsun? Sen ne salak adamsın dediniz. Ama bugün bakın Roblox'un hacker'ı arkadaşlar bize dalga geçiyor. Türklerle dalga geçiyor. Burada dersini vereceğiz zaten. Bekleyin, Roblox açılsın hepimiz Roblox'a girip bunun ağzına s**acağız. Merak etmeyin siz. Ve kendisinin bir tane kanalı vardı. Bakın Era Team adında bir kanal. Abi bunun dokuz yüz altmış sekiz abonesi olmuş. Arkadaşlar lütfen şuna abone olmayın. Bakın sizi uyarıyorum abi. Şu pisliğe abone olun, prim vermeyin. Kendisi bir gün önce bir video atmış. Abi bu arada ben izlemedim. Yani bir kere tıkladım, direkt şu kırmızı çubuk doldu. Ama yemin ederim sonuna kadar izlemedim. Hadi şimdi videoyu izleyelim. Abi arkada korkunç müzik var. Bir dakika ne oluyor? Bakın şu an Leo Kera Roblox profiline giriyor. Evet bak şu an şifresini girdi. Bakalım doğru mu çıkacak? Oğlum çalındı malındı yazsa ya. Ne güzel olur da bunun hesabı çalınmaz büyük ihtimalle. Evet şu an profiline girdi bakın. Ne yapacak abi acaba? Bakalım ne yapacak? Bak my next target diyor falan filan diyor. Kendi oyununu açtı. Oyuna giriyor şu anda. Aha girdi bak, oyuna girdi. Oyuna neler var? Değişik bir harita bu arada. Daha önce hiç görmediğiniz bir harita. Şuna bakın. Bu ne oğlum? Bu ne ayısıydı lan? Bir şey ayısıydı bak, ismini unuttum. Oyunda böyle mal mal dolaşıyor. Bak şurada bir lan Mehmet diye biri var. Aha Türk bayrağı çıktı. Biliyorsunuz şu anda ülkemizde Roblox yasak. Yani abi bakın benim tüm teorilerim arkadaşlar işte yok abi o kadar abartma falan diyorsunuz. Ama bana inanmıyorsanız bakın önceki videolarıma bu çocuk Türkleri Roblox'u yasaklayacağım falan diyordu. Ve bunu dedikten beş altı gün sonra ülkemizde Roblox yasaklandı. Şimdi videoda kendi oyuna giriyordu. Bakın Leo iki Playtime diye bir oyunu var. Ve bakın dört kişi oynuyor. Abi hani Roblox'a giremiyordunuz siz, yalan mı attınız bana ya? Neyse ben de bu oyuna gireceğim arkadaşlar. Bakalım videoda gösterdiğine göre oyunda değişik şeyler karşımıza çıkabilir. Yine korkudan altımıza s***ımız video olacak da hadi bakalım girelim.
Evet, girdim oyuna abi. Bu arada şu an oyunda kimse yok. O videodaki oyundayım lan. Harbiden bakın, o videodaki oyun bu. Evet abi, evet. Oha, burada cool kid falan var. Şuna bak. Onları onları lan. Lan Leo Leo. Bir dakika, bu gerçek mi? Evet gerçek. Bakın şu an gerçek Leo iki kere burada. Hello Samet yazdı. Bak o biyografisinde Türkler ne yapıyorsunuz deyip gülme işareti atmıştı ya. Ben de ona ben Türk'üm ve girebiliyorum çıldır yazacağım. Onu çıldırtacağım abi şimdi bu yazdığımda büyük bir ihtimalle. Aha bak ne yazdı biliyor musunuz? Senin ülkende Roblox'u yasakladım diyor. Bunu sen mi yaptın dedim abi. Yani arkadaşlar bu yapmış olabilir. Bakın bu çocuğun neler yaptığını bana bilmiyorsanız bu çocuk gerçekten çok büyük bir hacker. Bilmiyorsanız kesinlikle önceki videolarımı izleyin benim. Bu yaptıysa şaşırmam yani ben. Ha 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 yes diyor. Vallahi olabilir abi, yani buna şaşırmıyorum maalesef ben ya. Oha bir dakika, çok uzun bir şey yazdı. Bu ne oğlum, ne diyor lan? Bir dakika bir dakika, kaçma lan, çevireceğim hemen yazdın, dur. Bu sadece bir başlangıç. V P N kullansanız bile gelecekte oyuna katılamayacaksınız. Bakın abi ben size zaten V P N tavsiye etmemiştim. Ama Leon'un da dediğine göre arkadaşlar V P N kullansanız bile Roblox'a giremeyeceksiniz. Neden peki ya benim ülkemde bunu yasaklanın dedim. Yani bunun sebebi ne dedim. Benim yüzümden mi yoksa başkası yüzünden mi, başka bir şey mi? Bunu merak ediyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz hala hani tam olarak şu sebepten kısıtlandı diyemiyoruz. Aha bak yazdı yine, bu gizli bir şey. Asla gerçek sebebini öğrenemeyeceksin neden ülkenden banlandın diyor. Şuna bak abi ya, bize dalga geçiyor derken lan ekran ne oluyor? Ekranın şuna bakın. Büyüyüp küçüldü ekran. Abi yemin ederim altıma s**tiyor bu ekranı. Ben ne zaman bununla buluşsam harbiden altıma ediyor korkudan ya. Peki ya ne zaman açacaksın? Bana bunu söyle dedim ve sonunda ünlem koydum. Böyle onu korkutmak için elimden geleni yapıyorum. Bari açılma zamanını söylesin. Aha gülücük attı. Ne gülüyorsun oğlum? Komik bir şey mi var lan? Söyle dedim abi, oğlum söylesene adam gibi. Yakında öğrenirsin diyor. Abi ben yakında öğrenmek istemiyorum. Bana şu an söyle. Aha ama yazdı. Oğlum bu ne ya, ne yazdı ya, anlayamıyorum. Hemen bir çeviriye atayım şunu. V P N kullanmayın, aksi takdirde ülkenizde tutuklanabilirsiniz. Abi açtığım canlı yayınlarda sürekli bana soruyorsunuz. Abi V P N kullanmak suç mu? Abi para cezası alır mıyız diye. Bakın abi Leo Ikera bu aptal hacker şu anda bana yazdı ki eğer V P N kullanırsanız ülkenize hapse girebilirsiniz diyor. Ben zaten kullanmıyorum, size de tavsiye etmiyordum. Ve arkadaşlar gerçekten size de en iyi tavsiyem kesinlikle kullanmamanızdır. Aha şimdi yazdı. Benle uğraşmayı uzun bir süre bırak ve Roblox'a elveda de, goodbye de diyor. Lan bu oğlum ekran oldu lan, ekran buna yaklaştı. Oğlum nasıl olur? Bir dakika, şaka mı bu? Sadece ben ne böyle gözüküyor? Siz de öyle görüyorsunuz değil mi? Lan düzelsene oğlum. Lan düzel. Bir dakika bir dakika, burada. Leo Leo düzelt şunu. Alo oğlum düzelt şunu. Lan oğlum düzelt lan. Ekran oyundan çıktı, oyundan çıktı. La oğlum düzelsene, şuna bak, ekran bulanık kaldı. Abi oyunda neler olduğunu inceleyemeyeceğiz şu an çünkü ekran bulanık kaldı. Eğer aranızda Roblox'a girebilen varsa arkadaşlar oyuna isterseniz girip oyundaki gizemleri çözüp yorumlara yazabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum, merak etmeyin. Leon'un dediğine göre abi V P N açarsanız hapis cezası bile alabilir misiniz? Abi lütfen Roblox ülkemizde açıl, lütfen oynamak istiyoruz.